Babamın gitmediği iyi oldu. Hafta sonu Behlül'ün mezuniyet törenine de katılabilecek. Behlül mezun oluyor düşün. Evlilik kararı almasaydık daha çok oyalanırdı, bitmezdi o okul. Ama şimdi başka planları da var. Yüksek lisans yapacak. Beni de üniversiteye devam etmem için yüreklendirdi. Sen de iyileş de bir an önce gir yine sınavlarına. Ne oldu Beşir, küs müyüz?
Yo.
Niye hiç konuşmuyorsun?
Matmazel'le olanları duydum.
Ay hiç açma o konuyu. Senin Behlül'e kasadan CD'yi al dediğini duyunca koşa koşa gitmiş o da. Bilmiyor tabii içinde hastane raporları olduğunu. Sanki sen gizli bir şey saklıyorsun da bizimle ilgili o da ortaya çıkaracak. İnanamadım yaptığına. Sanki ortada büyük bir sır varmış gibi bir hava yaratmaya çalışması hiç hoş değil. Sen bilmiyorsun tabii, gidip Behlül'e benimle evlenmemesi için baskı yapmış. Ben hesap sorunca da cevap veremedi ama.
Ona sırtını dönmekle büyük hata yapıyorsun. O her zaman senin için uğraştı. Senin mutluluğunu herkesten çok o istiyor.
Artık buna inanmadığım için kopardım bağlarımızı.
Matmazel bunu hak etmedi.
Sen de onu savunma Beşir. Matmazel de aynı diğerleri gibi davranıyor diyorum sana. Beni Behlül'den soğutmaya çalışıyor.
O senin iyiliğini düşünüyor.
Sen de onun gibi konuşmaya başlama, kalbini kırarım. Herkes kendine iş edindi benim iyiliğimi. Ama böyle yaparak bana ne kadar zarar verdiklerinin farkında değiller. Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Herkes kendi işine baksın. Özür dilerim. Sözüm sana değil Beşir, sinirlerim çok bozuk. Herkes o kadar çok üzerime geldi ki bu ara. Öyle doldum ki. En mutlu olmam gereken zaman bu benim. Ama rahat vermiyorlar işte, gerip duruyorlar beni. İnsanlarla böyle mücadele etmek istemiyorum ben. Bugünlerimin tadını çıkarmak istiyorum. Ne olur sen de onlardan olma.
Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Alo amca. Tam ben de şimdi seni arayacaktım.
Neredesin?
Okuldayım. Şu anda elimde ne var bil.
Çıkışını mı aldın?
Evet, bitti sonunda. <laughs> Haftaya da diplomamı alacağım böyle.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol amca. Ellerim titriyor heyecandan. Çok mutluyum.
Daha işin var mı okulda?
Yok, çıkıyordum şimdi. Neden sordun?
Bir yerde buluşup konuşmamız lazım seninle.
Tamam, buluşalım.
Bekle orada, geliyorum ben.
Bir şey mi oldu?
Konuşacağız. Birazdan oradayım.
Tamam, bekliyorum.
Ortaköy'e gidiyoruz.
Peki efendim.
Günaydın.
Günaydın.
Ayhan Bey Çetin'in avukatı.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum hanımefendi.
Buyurun, rica ederim. İmzalayacak mısın?
Yerine getirilmesi gereken bir formalite. Evet, benim için uygun. Çetin'le konuştuklarımızın dışında başka bir şey yok.
Firdevs Hanım, size efendim.
Çetin'den.
<laughs> Zamanlama müthiş.
Bırak şöyle. Teşekkürler. Başka?
Bu kadar. Teşekkürler.
Rica ederim. Misafirimiz gidiyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
İyi günler.
İyi günler.
Güle güle.
Buyurun.
Nasıl razı oldun buna? Ben hayatta imzalamazsın diyordum.
Sayende direnecek gücüm kalmadı. Sen kafalarda bu kadar soru işareti yaratmasaydın ne bu sözleşme önüme gelirdi ne de ben boyun eğerdim.
Bunu senin için bir yenilgi olarak görmüyorum ben. Sen ne yapar eder bu sözleşmenin acısını çıkarırsın Çetin Özder'den. Daha şimdiden intikam şimşekleri çakıyor gözünde. Hele şu nikah masasına otur imzayı at da gerisi kolay senin için. O mu?
Alo?
Merhaba Firdevs. Nasılsın?
Avukatın çıkar çıkmaz aradı mı?
Konuştuğumuz gibi işlemleri başlatacak hemen.
Evet, bir pürüz kalmadı nasıl olsa.
Sözleşmeyi imzalayarak gösterdiğin anlayışa teşekkür ederim.
Ben de güzel çiçeklerin için teşekkür ederim. Yolda mısın?
Birazdan çıkacağım. Uçağa binmeden tekrar ararım.
Şimdiden iyi yolculuklar.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Asma suratını. Her şeye rağmen Çetin Özder'in eşi olacaksın. Bu çok önemli bir şey.
Öyle.